Şu an 27 Mayıs 2010 yılında Hanifi Sinan kardeşim de burada.
Hasan abi ben buradayım, ben de buradayım. Seni seviyorum. Yeniden seninle buluşmak bizim için çok büyük mutluluk.
Allah ondan razı olsun. Bizi Allah için sevdiğini söylüyor Hanifi Sinan kardeşim. Biz de onu Allah için seviyoruz. Şu dakikalar 27 Mayıs'ı 28 Mayıs'a bağlayan dakikalar. Aşağı yukarı 3 saattir.
Tarihi bir şey söyleyeyim git abi.
Buyur abi. Tarihi bir şey söyleyecek Hanifi Sinan Bey.
Cumartesi günü ayın 29'u, yani İstanbul'un fethinin 557. yılı.
Evet.
Allah nasip ederse bu millete Gazze'nin fethini de belki cumartesi günü nasip edebilir.
Allah'ın lütfundan nasip etsin. Biz bu duaya amin diyoruz. Ve biz böyle gemiyle yola çıkmak suretiyle zaten fiili duamızı yapmış oluyoruz. Sözlerimizle de dillerimizle de duamıza devam edeceğiz. Fiili dua ve kavli dua birleşince inşallah, evet. Bizim İhsan Bey kardeşimiz de burada, Konya ekip başkanı efendim, gemide o geminin gülü Bayram emmimiz Allah'ın izni keremiyle buradan bir böyle kesit alalım dedik. Aşağı yukarı 3 saattir gemideyiz. Hareket saatimiz şu dakikalarda tam belli değil. Kalkacağız inşallah. Orada uzun oturan bir Mustafa kardeşimiz var şurada. Evet. Uzun oturuyor ekipten. Hanifi Sinan lokum ikram ediyor ama bizim cesaretimiz yok pek lokum yemek konusunda. Bir de bunun lavabo sıkıntısı olacak diye. Belki yine de bir tane aldık, teşekkür ederiz.
Hemşerim lokum al abi.
Abi neydi isim?
Necmettin.
Necmettin abi. Nereden de abi? Kilis'ten miydi?
Kilis'ten katılıyoruz.
Kilis bölgesinden.
Kilis'ten.
Benim yani şu bölmelere biz kamera mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz biz? Şu bölmelerden Necmettin abim benim kamera arkadaşım yani. Kamera arkadaşım oluyor.
Evet.
İnşallah beraber bugün günleri beraber geçireceğiz. Burada oturacağız yani.
İnşallah. İnşallah.
Şurası bizim kamera.
Evet.
İşte burada oturacağız.
Burada evet Kilis'ten Hüseyin Bey.
Hüseyin kardeşim biraz uyuklu muyuklu ama, uykulu muyuklu ama <laughs> İnşallah ayakta ve dik olacak.
Icaz uyuduğundan efendim. İnşallah bundan sonra ayakta ve dik olacağız. Yarın sabaha teçhizatımızı hazırladık inşallah. Teçhizatla serbestçe yorgunluk hissetmeden mücadele etmeye güç lazım.
Devam
Allah hayır versin inşallah. Şöyle bir bizim bölmemize, bize ayrılan bölmemize az bir dolaşalım. Selamünaleyküm. <laughs> Evet, yorgun bir kardeşimiz istirahat ediyor. Başka yorgun kardeşlerimiz istirahat ediyorlar. Selamünaleyküm.
Allahu Ekber.
He?
Derken çekme.
Elhamdülillah açık açık bir yerleri yok, bir şey yok ya sen de ya. <laughs>
Bu yetki gibi bunu düzelseydi ya.
Bu da vallahi söyleyelim de düzeltsinler.
Bir zahmet abi ya. Bak şöyle bir söyle.
Evet, Sami bir zula bulmuş. Ahmet abi de bulmuş bir zula. Selamünaleyküm.
Oğlum çekiyorum aleykümselam.
İnşallah 2 gün sonra Gazze'ye girmeyi umuyoruz. Allah bize bunu kolay etsin. Burası 3 numaralı güverte.